Değerli izleyenler, koronavirüs tedavisi hastanede süren Trump'ın doktorları Amerikan başkanının sağlık durumunun iyiye gittiğini açıkladı. Trump da yakında döneceğim açıklaması yaptı. Ancak son paylaştığı videoda yorgun ve bitkin hali dikkatlerden kaçmadı. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nın son durumunu Turkish Heritage Organization Başkanı Ali Çınar'dan öğreneceğiz. Ali Çınar merhabalar, hoş geldiniz C N N Türk ekranlarına.
Günaydın Fulya Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Şimdi son paylaştığı videoda Başkan Trump hastane odasındaydı. Aslında Trump'ın yüzünde yorgun bir ifade olduğu yorumları yapıldı. Amerika'da bu görüntünün yansıması nasıl oldu, ne dersiniz? Neler konuşuluyor Amerika Birleşik Devletleri'nde?
Açıkçası Başkan Trump'ın Covid on dokuz testinin pozitif çıkmasından beri kamuoyunda çok ciddi komplo teorileri de çıkmış durumda ve çok eleştiriler de var. Zira Başkan Trump'ın Covid on dokuzu ne zaman nasıl kaptığı ile ilgili birçok spekülasyon şu anda yapılıyor. Ve biraz önce de yine Başkan Trump'ın doktoru Trump'ın sağlığının iyi olduğunu ve Remdesivir adlı ilacı düzenli olarak aldığını belirtti. Ama genel olarak hala tartışmaların devam ettiğini söyleyebiliriz. Burada Başkan Trump net olarak ben iyiye gidiyorum, hastanede olsam da çalışmalarını devam ediyorum mesajını veriyor. Açıkçası benim de tahminim bir iki üç gün içinde Başkan Trump'ın askeri hastaneden çıkarak tekrar Beyaz Saray'a dönüp karantina altında çalışmalara video konferansıyla veya telekonferanslarla devam etmesi. Ama bilhassa medyada Trump'ın ne zaman Covid on dokuz kaptığı ve neden e, tam olarak evet.
Evet, o konuyla ilgili nasıl senaryolar konuşuluyor? Şimdi az önce söylediğiniz bazı komplo teorileri var dediniz. Onunla ilgili ne konuşuluyor Ali Bey?
Açıkçası ne zaman kaptığı ile ilgili çok büyük çelişkiler var. Ee, ki baş, e, bilhassa doktoru son yetmiş iki saatte biz müşahede altına aldık derken, çünkü Cuma günü Başkan Trump hastaneye kaldırıldı. Ee, ama bunun çarşamba mı, salı mı, ne zaman tam olduğu ile ilgili, Covid on dokuzda olduğu, kaptığı ile ilgili net bir açıklama Beyaz Saray'dan yapılamadı. Üstüne bir de oksijen tedavisi ilk başta söylenmedi. Cuma günü oksijen tedavisi aldığı, hatta Beyaz Saray'da çalışanların verdiği bilgiye göre de Trump'ın durumunun Cuma günü çok kaygı verici olduğu ve ondan sonra hastaneye kaldırıldığı söyleniyor. Yani çok transparent olmayan, yani şeffaf olmayan bir bilgi e, kirliliği hala yaşandığını söyleyebilirim. Ama genel olarak Trump sağlığı şu anda e, iyiye gidiyor.
Şimdi az önce siz de ifade ettiniz, hastaneye yatmadan önce e, oksijen tedavisi aldığı iddia ediliyor. E, Trump'ın peki nasıl bir e, tedavi protokolü uygulanıyor Donald Trump'la ilgili ve eşi First Lady Melania Trump'la ilgili e, nasıl bir süreç işletiliyor ve e, ne zaman acaba öngörülüyor görevinin başına dönmesi?
Şimdi dün yapılan doktorunun basın toplantısında toplam on tane doktor vardı. Askeri hastanede çok ciddi şekilde müşahede altında. Ee, bilhassa koronavirüsle mücadelede tam etkisi olması da Remdesivir adlı e, bir ilaç şu anda Başkan Trump'a düzenli olarak veriliyor. Aynı şekilde e, yine ateş düşürücü ve vitaminlerle e, Trump müşahede altında. Yani düzenli kontrolleri doktorun e, müşahedesi altında yapılıyor. Oksijen tedavisi yok son iki gündür. Cuma günü verildiğini Beyaz Saray kaynakları vermek zorunda kaldı kamuoyunun baskısıyla. E, o nedenle e, ciddi şekilde e, şu anda e, e, kontrol altında olduğunu söyleyebilirim. Eşi Melania Trump'ın durumu daha iyi. O da dün iki tane ayrı mesaj yayınladı. Ben çok iyiyim dedi. O da Beyaz Saray'da tek başına karantinada e, şu anda kontrol altında. Ama genel olarak dediğim gibi birkaç gün içinde Başkan Trump'ın hastaneden çıkması sürpriz olmayabilir.
Peki, çok teşekkürler değerlendirmeleriniz için Turkish Heritage Organization Başkanı Ali Çınar'la konuştuk efendim. Donald Trump'ın e, sağlık durumuyla ilgili son durumu verdi. E, şimdi bültenimize devam edeceğiz.